Başından beri sahillerin tamamen halkın olması gerektiğini düşünenlerdenim. Açıkçası fiyatları biraz daha farklı bekliyordum. Evet dostlar, selam. Yeni bir maceradan Budva'ya geldim yağmurlu bir günde. Budva'dayım. Meşhur Budva. İlk kez göreceğim ben de. Bakalım ne var ne yok. Ne menen bir yer burası. Biraz dinlendim. Şimdi attım kendimi dışarı. Çok yağan bir yağmur yok ama böyle ahmak ıslatan cinsten bir yağmur var. O da insanın tadını kaçırıyor. Ya insanoğlu bu. Yağmur yağdı mı güneşi istiyor. Güneş gördü mü yağmur istiyor. <laughs> Biz kendimizde olmayanı isteyen bir türüz. Geldim şimdi Old Town'u gezeceğim. Biraz daha yağmurun dinmesini bekliyorum. Böyle yağmurla da çok keyifli olmuyor. Herhalde birazdan tamamen diner. Ondan sonra bir Old Town gezisi yapacağım. Şöyle bir meydana bakalım.
Прикинь, через 3 месяца. Это вообще не поняла.
Tam bu tarafta deniz duruyor. Ve de Old Town'un surlarla çevrili olan duvarları. Bu da giriş kapısı. Bir girelim bakalım hadi. Ne var ne yok. Görelim. Budva, Karadağ'ın bir sahil şehri. Adriyatik Denizi kıyısında ülke turizminin merkezi olan bu şehrin popülerliği her geçen gün artıyor. Şehrin ilk merkezi bugünlerde Old Town ismiyle turistleri kendine çekiyor. 2500 yıllık tarihiyle Adriyatik kıyısındaki en eski yerleşim yerlerinden biri burası.
Eski Budva şehri, yani adımladığım Old Town, buranın ilk yerleşim bölgesi. Burada bir pi sayısı var. Meydana adını veren heykel. Tarihte Venedik Cumhuriyeti'nin kalelerinden biri olmuş burası. 1570-1573 yıllarındaki Osmanlı-Venedik Savaşı'nda bir dönem Osmanlı hakimiyetine geçtiyse de sonrasında geri alınmış ve 1797'ye kadar Venedik Cumhuriyeti toprağı olarak kalmış. Old Town'un içinde İtalyan esintilerini çokça görebiliyorum. Burası diğer şehirlerin merkezleriyle karşılaştırdığımda oldukça küçük bir eski şehir. Tabii surların içinde kalan kısımdan bahsediyorum. Ama dar sokakları, taş binaları ve tarihi dokusuyla bana ufak çapta bir zaman yolculuğu yaptırdığı kesin. Bu da meşhur Budva'nın içinden de gözüken Old Town'un kulesi. Efendim bu da Old Town'da bulunan kalenin giriş kapısı. Citadela derler kendileri. Vallahi dostlar, kaleyi gezmek istiyordum zaten. Girdim. Açıkçası fiyatları biraz daha farklı bekliyordum. Yani 2,5-3 euro gibi hatırlıyorum en son okuduğum yerlerde. Ama 5,5 euroyu bayıldık. Budva Kalesi'nin M.Ö. 5. yüzyılda inşa edildiği düşünülüyor. Burası da kalenin üst katta kalan terası.
Şimdi şu yukarı kata da çıkmaya çalışacağım. Herhalde daha güzel manzara görürüz. Ay, kuleciğimin tepesi de orada bakın. Canım duruyor. Burada duyduğum kokuyu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. <laughs>
Şu an Old Town'un içinde turistik bir amaca hizmet eden bu yapı size çok güzel fotoğraflar verebilir.
Evet dostlar, zamanında çok büyük savaşlara tanık olmuş bu kale. Denizden gelen düşmanlara buradan aşağı kafalarına taş atıp yararaktan gönderiyorlarmış.
Kale Old Town'un deniz tarafına inşa edilmiş.
Size tepeden bir Budva Old City manzarası göstereyim dostlar. Bakın, şehir o kadar büyüyor ki arkasına doğru yeni yeni inşaatlar, yeni yeni binalar, oteller. Burası hakikaten özel bir bölge haline gelecek. Zaten biliyorsunuz Karadağ'ın Avrupa Birliği süreci var. Avrupa Birliği süreciyle birlikte burasının çok daha popüler hale geleceğini ben tahmin ediyorum. Burası ve Kotor için özellikle belli ki çok büyük uğraşlar veriliyor. Çok büyük uğraşlar veriliyor dediğim bina yapılıyor yani. <laughs> Bu binalar burayı özel bir tatil destinasyonu haline getirecek çok yakın zamanda. Şimdi de keza aynı durumda ama zamanla çok daha büyüyeceğini öngörmek için alim olmaya gerek yok açıkçası. Aşağıda denizin kenarında şehir var ama yukarıda inanılmaz bir yeşillik var. İnanılmaz bir doğa var. Bu da burayı çok görkemli hale getiriyor tabii ki.
Kalede aynı zamanda böyle de bir restoran var. Arkadaşlar kale küçük bir kale. Restoranı var, yukarıda manzarası var. İçinde bir kütüphane var. Böyle çeşitlendirmişler.
Kalede bulunan müzede tarihi bir takım belgeler, fotoğraflar ve resimler bulmak mümkün. Ayrıca Karadağ ve Budva'nın yanı sıra Balkan tarihiyle ilgili içeriklere de rastlayabiliyorsunuz.
Kalenin yanındaki duvarın manzarası dostlar.
Old Town bölgesinde restoranlar, oteller, hosteller, alışveriş için küçük dükkanlar hepsi aktif bir şekilde hizmet veriyor. Bu daracık sokaklarda gezmek gerçekten çok keyifli hissetmemi sağlıyor. Dolaşırken kendimi bir labirentin içerisindeymiş gibi hissediyorum.
Tabii buralarda pizza meşhur. Böyle dilim dilim alıp yiyebiliyorsunuz.
Burası da Old Town'un diğer çıkış kapısı dostlar. Evet dostlar, Old Town'u gezdik gördüğünüz gibi. Budva'da küçük bir Old Town var ama işte hediyelik eşyalar, dilim pizzacılar. İçeride birkaç tane meydan vardı, bir tane kilise vardı. Benim gözlemim odur ki burada çok fazla yeni yapılaşma var. Büyük büyük rezidanslar, oteller yeni yeni yapılıyor buraya ve burası daha da büyüyecek. Şimdi bir bakalım Budva'nın Old Town'un dışındaki bölgelerinde neler var. Burası da artık Old Town'dan çıkıp şehir merkezinin sahiline doğru yürüdüğüm yer. Bu böyle yürüyerek gezebileceğiniz bir sahil yolu ve etrafında da restoranlar, publar vesaire bulunuyor. İçeri doğru da şehir büyümeye devam ediyor. Budva böyle bir yer. Görüldüğü üzere sahil yolunda yürümeye devam edelim.
Budva'da Old Town'un dışında plaja paralel olarak çok güzel bir yürüyüş yolu düzenlenmiş. Görüldüğü üzere yol boyunca çeşitli mekanlarda vakit geçirebiliyorsunuz. Hemen önündeki sahil de şehrin merkezindeki en popüler plaj. İnsanlar bu sahilden tertemiz sulara kendilerini bırakıyorlar.
Kısmen plajlar gayet büyük ve güzel dostlar. Özel olarak şezlong konulmuş alanlar falan var tabii ki. Şezlong ücreti ödeyerek plajdan faydalanabiliyorsunuz ama mutlaka plajın bir tarafı boş. Yani gelin havlunuzu atın, denizinize girin, sonra dönün. Yani tüm plaj işgal edilmiş değil o anlamda. Bu tarafı güzel. Çünkü başından beri sahillerin tamamen halkın olması gerektiğini düşünenlerdenim. Bir bölümü bir şekilde özelleştiriliyor her yerde. Tabii de yazın görmek lazım. Şu an böyle de yazın da halk için ücretsiz alanlar varsa benim için uygundur yani.
Burası tam Old Town'un önündeki küçük sahil. Burada gördüğünüz gibi yüzenler, güneşlenenler var. Evet, şimdi şu sahillerine falan bir bakalım ne var ne yok. Derken bu herkesin meşhur fotoğraf çektirdiği heykeli de gördük. Alın size klasik bir ben Budva'dayım fotoğrafı. <laughs> Evet, burası da Budva'da denize girilebilecek sahillerin, işletmelerin olduğu alan. Biraz bakalım burada ne var ne yok. Bakın böyle kanolar, botlar kiralanabiliyor sanırım. Jet ski de var.
Bu yürüdüğüm yoldan insanlar ileride bulunan plajlara geçebiliyorlar. Hatta kalabalık zamanlarda bu noktalardan bile denize girenler oluyor.
Evet, burası da Mogren Beach olarak bilinen Budva'nın şehir merkezine ve Old Town'a en yakın plajlarından biri. Ve arkada bir ikinci Mogren 2 isimli bir plaj daha var. Sanırım şezlonglu bölüm de var. İsterseniz havlunuzu atıp girebiliyorsunuz ve denize giren dostlar da var gördüğünüz üzere. Buradan yine bir saat yürüme mesafesiyle biraz daha ileride Jazz isimli bir plaj daha var. O da Budva'nın önemli plajlarından. Biraz yakından bakalım.
Plajlarda sürekli bir hazırlık var. Budva sezona hızlı girmiş.
Ya su inanılmaz. Berbat ve pırıl pırıl ya. Buradan böyle bir geçiş yapmışlar. Buradan o Mogren 2 dediğim plaja geçilebiliyor. Gelmişken geçelim. Evet. Ve yol böyle devam ediyor. Mogren Beach Restaurant da burada. Evet dostlar, şimdi Sveti Stefan'a gidiyorum. Bu meşhur turistik görülmesi gereken yer burada. Bunun için ulaşım adına tabii herhangi bir aracınız yoksa dolmuşlar var. Bu dolmuşlar ana caddeden kalkıyor. 20 dakikada bir buradan kalkıyor. 20 dakikada bir de dönüş varmış karşı taraftan şehir merkezine. Bir kişi için 2,5 euroluk bilet kesiyorlar. Durağa geldiğinizde burada Sveti Stefan'a gitmek istediğinizde akşama kadar bekleyen biletçiler var. Onlardan alabiliyorsunuz. Yani herhangi bir özel yere gidip bilet almanız gerekmiyor. Tabii gidelim görelim. Sonra tekrar merkeze döneceğim. Buradaki turuma devam edeceğim. Evet, geldik. Karşıda adayı görebiliyorum. Çok güzel bir yoldan da buradan merdivenlerle aşağı iniyorum. Sağım solum yeşillik, mis gibi. Ama ya yazın buralar fena olur arkadaşlar. Çok kalabalık olur. O yüzden ya böyle Nisan Mayıs sezon açılmadan ya da sezon sonunda gelmenizi önerebilirim. Nacizane tavsiyem olur. Zaten Budva merkez çok böyle inşaat inşaat. Lüks otel inşaatları, sürekli makine sesleri vızır vızır vızır. Biraz inşaat inşaat olduğu için bana bastı aslında Budva biraz. Vallahi şuraları size bir göstereyim dostlar. Hakikaten yemyeşil. Buraya iniş de aynı şekilde çok tatlı bir yoldan indik. Kuş sesleri, mis gibi oksijen. Bir rahat, <laughs> relax hissediyor insan kendini burada.
Ve evet, gelmiş bulunmaktayım. Ada karşıda görüldüğü gibi. Lego gibi böyle konmuş, çatı renkleri falan filan hep aynı ya. Hakikaten hoş duruyor dışarıdan görüntüsü. Burada böyle çok güzel bir denizi var. Ve adayı karaya birleştiren köprü. Köprü mü diyeyim artık, yol mu? Öyle bir durum ve burada çok güzel bir plaj var ya vallahi. Mis. Vallahi ada da güzel, önündeki deniz de mis gibi hakikaten. Millet de giriyor ha. Yani şu an serin de bir hava var arkadaşlar. Esiyor yani. İşte böyle tekneyle falan gelen de var galiba. Allah yüzüyorlar. İyi çimmeler, ne diyeyim canlarım.
Girişi öbür taraftan denizdendir abi. Denizden giriş yok buranın. He?
Burası böyle tamamen turistik bir moda girmiş dostlar. Zannediyorum yanlış bilmiyorsun eğer, zaten adanın içindeki bu gördüğünüz binaların tamamı otel olarak hizmet veriyor. 15. yüzyıldan kalma evlermiş. Tabii sonra restore edilmiş ama hatta bir şirkete ait olduğunu bile okumuştum bir yerde. Ne kadar doğru bilmiyorum ama şu an hem adanın hem de bölgenin böyle bir şeyi var. Böyle bir turistik değeri var. Peki suyun güzelliği. Vallahi harika.
Allah kapısı da kapalıydı gördüğünüz gibi. Yani rehberli turların alındığı falan söylendi ama değişik. Evet, bu da adanın diğer tarafındaki beach. Diğer tarafındaki plaj. Yani gençler sezonu açmışlar görüldüğü üzere.
Budva'nın şehir içinde ise hummalı bir çalışma sürüyor. Yeni yeni otel inşaatları devam ediyor. Trafik ise oldukça yoğun. Budva bölgesinin en önemli turizm şehirlerinden biri olmayı hedefliyor. Ve bu anlamda büyümeye devam ediyor. Bu arada her yer inşaat değil tabii ki. Şehrin içinde gayet geniş yeşil alanlar da mevcut.
Evet dostlar. Bir de akşam güneş batımında sahili görmenizi istedim. Sveti Nikola Adası karşımızda.
Old Town'da karşımızda. Bu tam Budva sahilinin karşısındaki adada Sveti Nikola Adası. Bu meşhur Hawaii Beach falan varmış. O sanırım şu en ucunda. Sağ tarafta uçta kalıyor. Birkaç tane daha meşhur plajı var adanın. Turistik bir ada. Nihayetinde plaj arkadaşlar. Hani gidip görmedim ama güzel ve meşhur bir plaj olduğunu söylüyorlar. Akşam akşam suyu da bir görün istedim. Su çok güzel ya. Vallahi pırıl pırıl. Denizinde en ufak bir kirlilik ben görmedim en azından. Yani burada yazın çok güzel vakit geçirilir.
Budva'ya Adriyatik Denizi'nin sesiyle veda ediyorum.